Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Ben peyzaj mimarı Sinem Gül Işık. Bugün sizlere mimarımız İlknur Hanım'ın tasarladığı 3 katlı 4+1 toplamda 349 metrekare alana sahip villamızın peyzaj tasarım projesini sunacağım. Alanımız Antalya'da toplam 500 metrekarelik bir arsaya sahiptir. Plana baktığımızda toplam alanın büyük bir çoğunluğunun yapı için kullanıldığını görmekteyiz. Bu nedenle peyzaj tasarımı için geriye kalan bu küçük alanımızı daha aydınlık ve ferah gösterebilmek amacıyla aynı zamanda bu yılın bahçe trendleri içerisinde de yer alan beyaz bahçe, white garden konseptinden de yararlanılarak çoğunlukla beyaz rengin ve çiçeklerin hakim olduğu bir tasarım yapıldı. Buradan da anlaşılacağı üzere alanın iki kenarı yola bakmaktadır. Arsa sınırlarını bahçe duvarı ile çevreleyip iç hacmi daha da daraltmamak adına daha doğal ve estetik bir görüntü oluşturan, aynı zamanda villamızın cephe ve görselliği ile de uyumlu bir bütün oluşturan ahşap çubuk çitler kullanıldı. Ön cephemize bakacak olduğumuzda bu bahçe giriş kapısı bizi doğrudan evin giriş kapısına yönlendirmektedir. Ayrıca burada dikkatimizi çeken husus, tasarımın genelinde hakim olan beyaz rengin dışında ön cepheyi ve girişi vurgulamak amacıyla beyaz hakimiyetinden farklı olarak iki köşede görsel bir etki yaratan jakaranda ağaçları kullanıldı. Bahçe kapısından içeri girdiğimizde bizi doğrudan evin girişine yönlendiren veya bu açıda gördüğümüz gibi evimizin kapısından çıktığımızda bizi çıkışa yönlendiren şahane çiçekleriyle etkili beyaz ortancalar kullanıldı. Ön cephemizin kuzeye bakması ve girişimizin biraz daha gölge bir alana sahip olacağından dolayı gölge seven ve çiçekleriyle çok etkili olan bu tür tercih edildi. Burada giriş kısmımıza biraz daha tepeden bir açıyla baktığımızda köşelerde vurgulayıcı jakaranda ağaçlarımızı ve girişte yönlendirici ortancaları görmekteyiz. Giriş kısmındaki ortancalar ile köşedeki jakarandalar arasında herdem yeşil, beyaz çiçekli ve hoş kokulu özelliklere sahip pitosporumlar kullanıldı. Alana girip sol tarafa yöneldiğimizde bizi karşılayan çakıl taşları ile üzerinde kaktüs türleri kullanılarak oluşturulan bu kompozisyon evimiz ve bahçemiz ile uyum sağlayarak hoş bir etki elde edildi. Arka bahçeden girişe doğru gelirken bu alana baktığımızda çakıl taşları ve kaktüslerle oluşturulan alan karşısında gösterişli beyaz çiçekleri ve genel formuyla etkili olan yukkalar arasında yine gösterişli beyaz çiçekleriyle etkili yukkanın dik yapılı çiçek formuna zıt olarak top formlu çiçekleriyle zıtlıktan uyum sağlayan ortancalar kullanıldı. Az önce gördüğümüz kısımdan ilerleyip arka bahçeye köşe açıdan baktığımızda bu görseli görmekteyiz. Müşterimizin isteği üzerine burada veranda önünde havuz ve hemen bitişiğinde ahşap dek malzemeli bir güneşlenme alanı tasarlandı. Alanımıza ilk girişten itibaren sola yönlendiğimizde gördüklerimiz bu şekildeydi. Şimdi bir de girişten sağa doğru yöneldiğimizde neler göreceğimize bakalım. Girişimizin hemen sağ önünde yine çakıl taşları ile oluşturulmuş bu alanda iki köşede beyaz çiçekleri ve genel formuyla etkili yukalar kullanıldığını, ortada yapraklarıyla etkili beyaz çiçekli hosta ve aralarında kullanılan lavantalar ile pencere önü için oluşturulmuş bu hoş kompozisyonu görmekteyiz. Oradan arka bahçeye doğru ilerlediğimizde sol yanda başka bir kompozisyon ile yine çakıl taşı kullanılmış özel bir bölümün devam ettiğini görmekteyiz. Sağ yanda ise herdem yeşil koyu renkli yaprakları üzerinde gösterişli beyaz çiçekleri olan kamelyalar ile aralarında yine herdem yeşil kokulu beyaz çiçeklere sahip limon bitkileri kullanıldı. Buradaki çakıl taşlı kompozisyonumuzda köşelerde fikus bonsai, ortada alaca yapraklı dresena ve aralarında aynı cins fakat farklı renk ve formlarda birbirlerine uyum sağlayan arekalar kullanıldı. Arka köşeden geldiğimiz yöne baktığımızda bir limon 3 kamelya, bir limon 3 kamelya şeklinde tekrar eden herdem yeşil ve beyaz çiçekli bu türlerden oluşan kompozisyonu görmekteyiz. Verandadan baktığımızda gördüğümüz bu açıda ortada iki tane beyaz çiçekli oya ağacı ile yanlarında beyaz çiçekli erik ağaçları kullanıldığını görmekteyiz. Burada kullanılan bu ağaçların yaprak döken tür olması nedeniyle çit üzerinde arkada fon oluşturacak herdem yeşil, güzel kokulu beyaz çiçekli yıldız yasemin bitkisi kullanıldı. Verandadan baktığımızda gördüğümüz beyaz çiçekli yaprak döken bu ağaçlar arada kalacak şekilde iki köşede herdem yeşil, gösterişli formu ve grimsi açık renk yapraklarıyla etkili zeytin ağaçları kullanıldı. Bu açıdan bakıldığında da girişte vurgu yapan gösterişli jakaranda ağacı ile alanda genel olarak hakim olan beyaz bahçe tasarımı ile yeşil ve beyazın uyumunu görmekteyiz. Yapımızda genel olarak hakim olan beyaz, gri, antrasit renkler ile giriş, veranda, güneşlenme alanı ve çitlerde kullanılan ahşap ile oluşturulan beyaz bahçe tasarımı uyumlu bir bütün oluşturmaktadır. Evet, bahçemizin peyzaj tasarımı bu şekildeydi. Eleştirilerinizi, görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki peyzaj tasarımı sunumunda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.